Ha şimdi 3 price oldu onlar.
Tamam.
Al Gizem'i de. Geldi bak.
Aldım zaten.
Yürü şimdi.
Tamam.
Price hadi.
Ne yapıyoruz?
Evile.
Kanka 10 dakikada CR yapamayacağımıza göre.
Evile kayacağız.
Şunlara bir incir atak ya.
Atak atak geçerken atalım.
Burak.
Ha canım.
Oynat şunlara bir Burak.
Kanka Stillo'yu kesin zaten. O pezevenk nerede? Az önce bizim arkadaş.
Orada oğlum, ileride onlar ya. Burada değil ki.
Aa.
Bırak bırak solu bırak.
Aa.
Soldakileri bırak.
Burada işte solunda.
Kanka gir işte gir.
Aa buradalar, buradalar.
Buraya diyoruz ya.
Tam buradalar.
Buralar mı? Kanka keser miyiz?
Hadi incir atacağız bak hadi.
Geri geri çıka çıka çıkalım. Gel gel. O zaman gel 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 ileri doğru ileri doğru.
Yürü yürü üstlerine girsen biz incir atacağız.
Hop. İleri storlu kanka suyu öleceksin orada.
Umut.
Tek başına gittin körüz.
Efendim.
Umut.
Aldım tekini.
Ben de makro
Attım inciri.
Gel ölme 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 aldım.
aldım amına koyayım.
Aldım on.
Aldım o.
Bundan sonra ben de kahpe olacağım.
Bir on daha aldım. Kuantum kanka 960 aldım.
Ne aldın?
Makro.
Al lan kahve.
Atak kırmalı kanka.
Ben bastım.
Al bir teki al. Teki al lan.
Aga bizimkiler
Oğlum o kadar incir attık ya. Vallahi ayıp sizin ya.
Adamlar encir ölmedi abi.
arkada SS kaldı. Sen öleceksin orada, aldım tek onu tovlatabiliyorsan. Aga biz ne yapıyoruz?
Allah'ım.
Allah için biz ne yapıyoruz şu an? Ne yaptığımızı bana bir açıklar mısın?
Oğlum evine geçerken bunlar bize vuran CEO'lar değildi ki.
Stilettolar sağdaydı kanka ileride. Biz niye gidip onlara vurduk?
Biz niye bunlara daldık? Kuanta'nın gazıyla daldık. Niye daldık?
O da oradaydı ya. Hayır, o da oradaydı.
Kanka yok, biz Stiletto vardı orada ya.
Değildi kanka.
Onların içindekilerde.
Hadi.
Kanka tam parti değil o yüzden beyler vurmayın kimseye lan.
Tamam.
4-5 kişiyiz.
Tahsin nerede? Tahsin de gelsin.
Tahsin yok.
Bekle.
Tamam yürü sen direkt evli aga, Tahsin bitir artık.
O makro ayarlıyor, makro.
Tamam.
Ha şuradakilerini bak, bu sağdakilerini kesin. Sol mele oğlum, onlara biz gidip inatla kafa atıyoruz. Gel alayım yani.
Gel.
Neredesiniz Hacı abi?
Evine girdik. Şimdi bak şöyle yapıyoruz.
Bizim arkadaki mi? Bizim arka mı?
Şöyle yapıyoruz, evet.
Aha.
Şöyle yapıyoruz. Bir kişi buraya normal 70 makrosu kuruyor. Geri kalanlar buraya 3-5 makrosu kuruyor.
Bizim arka mı kanka?
Aha.
Evet evet.
Bir kişi oraya normal 70 makrosu kursun. Ötekiler iki adım önüne 3-5 makro kuracağız. Geniye.
Aga bizim klanda bu Dahi Kırla Sajin var ya Sajin.
Hı hı.
Onların ikisine dikkat et. Eğer bir hafta içinde kanka almazlarsa bovunu at klandan. Ben söyledim, yazdım onlara. Hani bov alacaktınız falan, aga daha alamadık falan dedi. Tamam dedim, alın bir an önce. Ona göre dedim okçu olacağız dedim. Bekliyorum sizi dedim. Tamam aga alacağız dedim.
Hadi adamın dediğini yapmıyoruz mu?
Bende şey yok. Makro yok. Geniye yok.
Tamam sen 70 vur. Olmayan. Üstüne çek. Biz burada 3-5'e makro kuruyoruz. Geniye kuruyoruz. Geniye olan yanıma gelsin. Geniyeyi açsın burada.
Kuanta arkamıza çık da.
3-5 için ben de açarım makro yani kurarım. Bir 3-5 makro yazarım devam.
Kanka benim bir şey soracağım benim. Olur mu acaba lan mouse'a? Olur. Sağ sol solda iki tane tik var kanka. Makro yapamam.
Adanalı bir tık öne gel. Şöyle.
Makroyu satın mı alıyorsunuz kanka yoksa mouse'un kendi özelliği olan mı?
Mouse.
Kanka benim mouse da var. Satın da aldım.
Mouse makro nasıl oluyor ya?
Kanka mouse'un kendi özelliği var mesela üstünde 2-3 tane daha tuş oluyor. Atama yaptırabildiğin
Yok benim var.
Kanka Logitech
tuşlar oluyor.
Logitech var bende şu an 402 de.
harici yazılım yapamıyorsun.
Logitech var 402.
Tamam.
Ama minör falan yapıyorum da şey makroyu ayarlayamadım ona ya. 3-5 makroyu.
Benim birinde 77 tuşun birinde 70-72 yazılı.
Olmuyor gibi ya.
Birinde 3-5.
Ya yapıyorum da şey oluyor. Böyle kafasına göre değişik değişik hareketler yapıyor. Basılı kalıyor, bir şeyler oluyor falan filan çözemedim.
Hızını ayarlayamıyordur.
Sen 70 vurduğun için gelmiyor ki slot. Sen 70 vuruyorsun ya gelmiyor.
70'e gelmesi lazım normalde.
Hadi.
SG gelmez ki.
Kanka sen orada da 3-5 dedin ama 70 vuruyorsun kuzen. Senin orada durmanın bir mantığı yok. Senin de yanımıza gel.
Ben mi lan?
He?
Ben mi?
He.
Oğlum dur 70 çıkardım o zaman dur.
Sen de 70 vuruyorsun kanka. 3-5 vurmuyor ki senin.
Tam 3-5 vuruyorum şu an.
Yani şey yani yavaşlatıyor yani. Bir faydası olmuyor amına koyayım.
Yok yok 70'i çıkardım bardan.
<laughs>
Heh. Şimdi oldu.
User in your channel timed out.
Ya makro. Oğlum ben bu bir şey buldum. Çok iyi bir şey ya.
<laughs> Ne sen kendin ne öldün?
Tahsin 3-5 makro yapacaksan içimizde kur gel.
Ne?
Anorektin
Yazmayayım ya. Zaten çıkarız amına koyayım.
Yok kanka daha var çıkmamıza bizim de. Saat var 12'de çıkarız diyorum. Enerji 12'ye saklarız.
Kanka benim bir recorder diye bir şey var ama onun birebir her şeyin aynısını yapıyor.
Ha makro recorder. Ben ona Priest'e makro yazıyordum ben onda.
Kanka hepsi var ya.
Laptop'ta açıyordum, koyuyordum Priest'i yanıma. Devam ki amına koyayım.
Hiç
Kanka aç. Şu an Prime'da. Şu an bizim DB'nin CC'nin şu an açmasını gerektirecek bir şey yok o zaman.
Bot, bas, yaptığın her şeyi yapıyor ama. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Yok kanka ben Pride'da
O çara var ya, makroyla bununla şey bile ayarlarsın manuel slot.
Ayarlarsın aga, ayarlayıp sadece tuşlaman tıklaman kalacak senin manuel.
User entered your channel.
Oğlum kutu niye dönmüyor? Yukarı bak.
Slot dönmüyor gibi ya.
Tahsin sen de gel içimize de ya da 3-5 makrosu olan gelsin içimize.
Kanka makro falan yok. Herkes 3-5 dönsün ya. Sikerim ama madem döneceğiniz. Bak gel.
He öyle daha hızlı dönersiniz.
Ya da kanki bak hiç 3 5 şey yapmayacaksınız. Gelin şuraya.
Omar'a vur, Omar'a vur, vur.
Aa. Tek insan. Tamam gel kanka gel. Tamam kestik gel.
Gel buraya.
İyi gel gitti.
Ruhsuz'un yanına gel.
Şu Omar gelirse Omar'a fokuslanın ya.
Gelecek asaslar gelecek, ayık olun.
Zorlu arkamdan gelenler. Gördün onları. Atak kırmalı tekrar. Bak.
Bunların da var ha Priest, ayık olun.
Bak gel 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 gel. N N N F F F Avrupa Avrupa süperli. Solda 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 içine girecek bak. Beyler Price'lar neredesiniz? Tekrar DBLO, tekrar DBLO. Kestin onu, yaptın o işi.
Kanka Roadrunner AFK mı?
Aldım.
Niye görünmezlik basıyorsun kanka sen?
Abi hel yok amına kodumun yerinde. 3 tane Priest'iz ya.
Roadrunner.
Bak bir tanenizin eli çarpmasa ötekinin götüne değer klavye.
Ruhsuz aldım, aldım, aldım. Kes şu arkamdakini kanka.
Kanka
Avrupa'yı kes Malisli.
bizim Roadrunner şey görünmezlik basıyor amına koyayım.
DB'si düştü. Aldım onu.
Tamam at partiden.
O değil mi oğlum Rodrunner? Tak kırmalı tekrar için. Şu arkadaşın bir yerini bir daha kes kanka. Tekrar DB'li Malisli. Kuanta sen dikkat et. Sana bir şey olmaz orada. Al hemen CC'ni devam et. Kuanta tek kesemezler seni. Ne oldu? Aldım diyor. Siz ikiniz orada kalın kanka Price. Hadi tekrar Malisli kanka bu arkadaş.
Şuna 70-72 girin diyecektim.
Tamam kestim. Çık hemen dışarı.
Düştü.
Çık çık çık. Omar geldi. Omar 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 Omar.
Omar'a tek at. Omar'a tek at.
DB'li.
Tekrar.
DB'li Omar.
Oğlum kaçırmayın. 100'den döndü ya.
Tamam keserler keserler.
Artık dönemeyecek.
Döndün hemen sağda
Bana salalım, bana salalım.
Pres ayak.
Price'leri var sağda. Yo Meci var, Meci Meci. Gördün onu bak. Bir kişi. Az davalı Safiye bile.
Hadi süperden de kaç. Süperli. Vur öldü.
Malis de attım ona.
Adam tek attı geçti la.
Koy.
Elinizden KS'yi aldı gitti la.
Lan bir şey olmaz ya. Kestik kestik. Ruhsuz aldım diye.
Lan burada gidilmiyormuş.
O sana bir şey hangisini kestiniz siz?
Kör yedik amına koyayım. Kovaladığımızı kesemedik.
Ha, onu diyecektim.
Lan ben sanırım
Price. Oo yok hiçbirini kes. Roadrunner orada birini kesmiş. Rod. Nereden ekmek?
Omar'ı da kestik ya.
Yok yok, orada bir tane mage vardı AFK, onu kestik.
Yok yok onların magesini kasamedi, kesemedi. Oradaki AFK mageyi kesti.
Magesini kesemediniz. Magesinden önceki Omar'ı da kesemediniz kanka.
Omar'ı kestik ya.
Omar'ı düşürdüm. Omar'ı düşürdüm.
Roadrunner burada mı? Kanki sen niye görünmezlik basıyorsun? Hani farm atıyorsun falan hani tanıyorsun diye mi yoksa AFK mıydın?
AFK'ydım ya, bir telefonla konuşuyordum da.
Acaba biz savaşıyoruz sen de görünmezlik basıyorsun amına koyayım.
Telefondaymış oğlum adam. Ne yapsın?
Yok AFK'ydım ya, telefonla konuşuyorum
He?
Telefondayım diyor.
da bir işim var.
Telefonda konuşuyorum diyor.
Ha, yok ben şey olarak düşündüm.
Ulan diyoruz bir şey mi var amına?
Hani farm atıyorum kimseye de ellemiyorum ben vurmuyorum falan gibi takılıyor diye düşündüm de.
Ha yok ya. Yok yok.
Burak telefon deyince hemen nasıl savunuyor?
Amına kodumun.
Oğlum savunacağım tabii. Sen telefonda konuşsan sana böyle der miyim?
Siktimin tele kızı.
Adam oğlum.
Burak Tele kız oğlum.
Vallahi serverda ben herkesin düşmanıyım. Yani beni gören herkes saldırıyor bana.
Burak Tele kız oğlum.
Ne anlatıyorsun be oğlum?
Aldı lokmayı.
Aha 4M geldi birader, benim biter. Ben kaçıyorum, görüşürüz.
Benim farmım bitti.
Evet parmağım gitti, öyle yapıyor ya.
Bu parti GG diyor. MS'ye giriyor lavuk.
Burak görünmeyen yerlerinde de dövme var mı kanka?
Kanka yok, benim hep görünen.
He?
Hep görünen kanka. Görünmeyen dövme yaptırmadım.
Şüpheli ama.
Yaptırmam da hayatımın hiçbir evresinde kanka.
He.
Şüpheli diyorum. Ne diyorsunuz?
Anlamadım.
Ne diyor?
Şüpheli.
Görmek isteyen varsa buyursun gelsin, adres atayım.
Kankam size kolay gelsin.
DC flash bas gel. Nereye gidiyorsun?
Kanki yok ya.
4M atacak diye uğraşmak istiyorum.
5-5 5-5.
Aa, torlu torlu. Hadi o. Solda kalan Blade.
EV'li Malisli var.
Hadi
Tahsin sen gittin adamlar bastı slot'u amına koyayım.
At ondan artık süperli bastır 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 bastır. Şu şu şu. Açtı bak, Adanalı aldım tekini, aldım aldım, gitme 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 gitme, arkamdaki atak kırmalı, gitme. Arkamdakine DB de attım ben. Bir hel alın lan.
Omar tek.
Elini aldım onun.
Tamam aldım ben el. Aldım ben el.
Omar tek.
Europe'yi kes. Europe'yi kes.
Kör o.
Omar tek.
Tekrar Malis'te. Ulan cana bak cana. Ya kesten artık. Tekrar torlu için tekrar torlu.
70-72 girin buna.
Omar tek.
Bir eşek tekrar DB'li. Bastır. Aldım rot aldım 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 onu aldım. Oğlum bir on atın lan. Ben lan DB'yim ben. Benden mi bekliyorsunuz oğlum? Al bir on daha kanka. 10 tutun yeter. Biriniz CC tutun, biriniz 10 tutun yeter. İçin tekrar torlu.
Nerede bunların priesti nerede?
Okçuyu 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 kes. Okçuyu okçuyu siktir et siktir et. Bastır bastır bastır. Süperi düştü. Bastır solda birli. Şu şu üstümde lan. Daha adam basamadı daha kendine bir şey bastır. Canı hala 3K. Ulan CC geldi. Bak gördün, arkaya kaç. Tekrar DB'li o. Tekrar DB'li. Lan adam CC alıyor üstüne. Koş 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 peşine koş kanka koş, bir şey yapamayacak. Koş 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 koş. Koş bu tarafa doğru koş. Ha şu salak tekrar DB'li.
Beni tekleyecek asas bak. Ayıp lan.
Benimkiler hel alacak.
Vallahi ayıp bak. Yemin ederim ayıp.
Vallahi ayıp aga, 3 price'ız ya. Yemin ederim ayıp, yapmayın ya.
Bak yemin ederim ayıp. Allah belanı versin ayıp.
Adanalı aldım tekini.
Sövsem şimdi darılırsınız amına koyayım.
İçindekine dönsene. Europe'ye. Europe'yi dön dön dön, aldım onu. DB'li o Europe'ye. CC üstü tekrar Malis'te. Canım hadi 72 tekrar DB'li. Canını onu toplatmam lazım.
Yürü yürü yürü. Bunların magesi var. Gel.
Nerede? Nerede magesi, orada mı?
Burada abi gel.
Beyler lan 10K tutacağınız ha. Çok zor değil.
Abi şu slotun içinden çıkalım ya. Fightlayacaksak.
Ve solda ve west west kes şunu.
Bunların magesi var. Yürü.
Var mı burada?
Otur buraya otur. Amına koydum çocuklarına inat.
Kanka beyler geldiği zaman o an tutsanız yeter ya.
Bak vallahi ayıp. 3 tane priestsiniz ha.
Bak bende DDMD de var amına koyayım. Tek yemiyorum.
Geliyorlar.
Gelsin gelsin sal gelsin yaklaşma.
Kes kes kes. Slotu kes. Slotu kes gelene kadar.
Omar Omar Omar. Omar DB atacağım direkt gelince. Adanalı gel kanka slotun içinde dur gitme. Gel. Gel slotun içinde dur kanka. Slot kes yalanla.
Kes slotu kes gelene kadar adamlar.
Omar'a bak DB atacağım. 80 sakla. Ice Mice sakla. Koşacağız şimdi biz koşacağız üstlerine kanka. Kes slotu sen. Koşacağız biz de şimdi üstlerine. Gelecekler zaten hadi. Gerçi gitmesek de olur. Gelecekler mecbur.
Bak orada Mastodon dönüyorlar, tamam mı? Ayık olun.
Ha geliyor geliyor. Geliyor geliyor. Sen dikkat et. Asas geldi geldi. Asas'ı gördün. Asas DB'li. Aldım on. Best aldım CC'ni sen. Bana oynasa da bir şey yapamaz. İçindeki Asas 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 DB'li tekrar. Bana bir şey yapamaz.
Asası kestirme. Asası değil, okçuyu kestir.
Malis.
Okçu kestir.
Okçuyu mu? Dön o zaman en sola en sola en sola en sola kanka bak gördün Omar. Süperi CC üstü süper dövüştü. Süperli. Kestin aldım on. Bir şey olmaz bir şey olmaz. Ben tutuyorum aga seni.
Döndükçe alıyorum bak.
Kanka için atak kırmadı. O asas içindeki asas rahat bırakmadı.
Slotun içinden çık. Slotun içinden çık. Slotun içinden çık. Okçuları kovala.
Koş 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 okçulara doğru koş kanka. Koş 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 koş. Price'ını gördün. Price'ını gördün. DB'li. Bir aldım tekini. Aldım aga tekini. Rahat oyna.
Aldım onu.
Price'ı gördün. Price West. West tekrar.
Bak benden başka vuran yok muhtemelen.
Tekrar Malisli.
Köpek gibi demek yiyor amına koyayım.
DB'li attım. Sol arkadaki kanka Omar Malisli. Bir aldım tekini aldım aldım. Lan oğlum şu adama la yapmayın ya agacım. Aa, aga ben DB atıyorum hadi siz ne yapıyorsunuz? Ayıptır sorması. Kes şu içindeki asası da abi ben şimdi
Kolay gelsin kanka. Böyle oynayacak.
normal olarak kanka Fero'yu da keseceğiz.
Böyle olmaz. Yani bu böyle olmaz. 3 tane Priest'iz. 2 tane olsak vallahi bak şey aramayacağım ha. Ne diyorlar ona?
Aga arayacaksın iki tane de arayacaksın.
Hani bak.
Niye aramayacaksın?
Hayır hayır. 2 Priest olsa bak.
Arayacaksın abi.
2 Priest olsa 10K çakıştı diyeceğim. 3 kişinin 10K.